Merhaba arkadaşlar. Ben bugün değişik dondurmacılık oynuyorum.
Dondurmalarım var. Güzel güzel dondurmalarım var.
Dondurmacı mı? Merhaba dondurmacı.
Merhaba küçük hanım. Ne istiyorsun?
Dondurma ve jelibon.
Dondurma jelibonlu mu istiyor musun? Hangi renk?
Hmm, beyaz.
Beyaz mı istiyorsun? Bekle bekle, şimdi sana vereceğim, tamam mı? Buyur canım, afiyet olsun.
Teşekkürler. Ben bunu beğenmedim. Başka
Aa, kendiniz beyaz rengi istediniz, vanilya.
baş, başka bir renk ver.
Şş, tamam tamam, hangi rengi istiyorsun?
Sarı.
Sarı mı? Bekle bekle, sarıyı sana koyayım. Buyur canım, afiyet olsun. İnşallah bu kere de beğenirsin. Bir yala bak, tadı nasıl?
Ha, bunu da beğenmedim. Başka renk ver.
Aa, bu nasıl bir çocuk ya? Hep değiştiriyor renkleri. Son rengimiz kırmızı kaldı.
Pembe bu.
Aa, pembe, tamam, koyayım mı? Bekle bekle hanımefendi. Ay ne yaramaz küçük hanım ya.
Ay.
Tamam canım, buyurun. Şimdi de pembe renk.
Ay, jelibonu unuttun.
Ay sen benim kafamı karıştırdın ya. Hep renkleri değiştiriyorsun. Bunu beğenmiyorum, onu beğenmiyorum. Yaramaz küçük hanım. Ver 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 ver, jelibonları koyayım onun üstüne. Bekle. Buyurun küçük hanım, bu da jelibonlu. Sıkı tut. Afiyet olsun. İnşallah bu defa şey yaparsın. Beğenirsin bu kere.
Aa, seni kandırdım.
Nasıl?
<laughs> Çünkü böyle istiyordum.
<gasps> Ay arkadaşlar, görüyorsunuz küçük hanıma. Çok yaramaz. Kocaman bir dondurma istiyormuş. Uskatlı uskatlı. O zaman hep tatları, hep çeşitleri sen beğendin mi? <gasps> Ya nasıl bir çocuk ya, beni kandırdı. Şimdi tadı nasıl?
Güzel.
Harika mı?
Harika.
Afiyet olsun o zaman sana canım.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Dondurmacı videosu bitti. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olun. Güzel güzel videolar çekiyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.